Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. İŞKUR kamu iş ilanları ile devam ediyoruz. Türkiye Petrolleri'nin kadrolu işçi alımı var. Kamu personeli alım nokta com haberi yapmış arkadaşlar. dokuz on dört Nisan tarihleri arasında başvurular İşkur nokta gov nokta tr e-şube üzerinden ya da Türkiye İş Kurumu'nun il müdürlüklerinden yapılabiliyor. Pozisyonlarda iş sağlığı güvenliği teknikeri, harita teknisyeni, teknisyen tekniker, büro memuru, lojistik meslek elemanı gibi pozisyonlar var ama şimdi birazdan detaylı olarak hepsine bakacağız neler olduğu ile ilgili. Evet, habere doğru bakıyorum. Şimdi arkadaşlar resmi ilanı açıyorum. Evet, resmi ilanı açtım. yirmi altı personel diye belirtilmiş. K P S S'li alım puan türleri yazıyor arkadaşlar. Şimdi burada ilanda pozisyonlar var. Operatör yardımcılığı, elektrik işleri, ambar işleri, harita işleri, makine ve bakım onarım işleri, büro işleri, inşaat işleri denmiş. Devam ediyor. Tesisat işleri, iş güvenliği işleri, sağlık birimi işleri, denetim ve kontrol işleri, tedarik ve lojistik işleri, ağır vasıta ve iş makineleri, bakım ve onarım işleri diye açıklanmış. İşkur e-şubeden açık iş ilanlarına girdiğimizde kamu ilanlarını aradığımızda arkadaşlar son, son iki sayfada şu anda çıkan ilanlar Türkiye Petrolleri, bütün pozisyonlar burada var. İş sağlığı ve güvenliği teknikeri daimi olarak bir kişi alınıyor Kırklareli'nde. Hemen bunun ilan numarasını size okuyacağım. Bu yanlışlıkla çıktı. Hemen bakıyorum ilan numarasına. sıfır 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 seksen sekiz seksen dokuz yedi yüz kırk üç. Devam edelim. Arkadaşlar tek tek pozisyonların içine girmeyeceğim. Bunları siz kendiniz bakabiliyorsunuz. Harita teknisyeni yine bir kişi Kırklareli için ilan numarasını okuyorum. Size görüntüye kaydırıyorum. sıfır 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 seksen sekiz seksen dokuz sekiz yüz yedi. Diğer teknisyen ve teknikerler bir kişi alınıyor yine Kırklareli için. İlan numarasına tekrar bakıyorum. sıfır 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 seksen sekiz seksen dokuz sekiz yüz kırk dokuz. Yine diğer tekniker ve e, teknisyen ve teknikerler yine Kırklareli bir kişi alınıyor. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan yüz yetmiş dört. Yine diğer teknisyen ve teknikerler üç kişi Kırklareli için. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan iki yüz kırk sekiz.
Diğer teknisyen teknikerler bir kişi. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan iki yüz altmış sekiz. Yine diğer teknisyen ve teknikerler on kişi. Hepsi daimi arkadaşlar. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan beş yüz kırk olarak belirtilmiş. Diğer teknisyen ve teknikerler bir kişi. Yine Kırklareli ilan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan dokuz yüz kırk altı. Sonraki sayfaya geçiyorum. Büro memuru genel ambarcı otomotiv denmiş. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan bir sıfır seksen sekiz. Yine büro memuru var. üç kişi bu sefer. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan bir iki yüz elli dört. Diğer teknisyen ve teknikerler bir kişi. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan bir dört yüz on dokuz. Lojistik meslek elemanı bir kişi. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan bir beş yüz elli. Diğer teknisyen ve teknikerler bir kişi. İlan numarası sıfır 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 seksen sekiz doksan bir altı yüz seksen yedi olarak belirtilmiş arkadaşlar. Evet, bütün pozisyonlar bunlar. Tek tek içine girdiğinizde de öğrenim durumlarını, her şeyi görebiliyorsunuz buradan. Bir tanesine mesela bakalım ne çıkacak karşımıza. Öğrenim durumu, üniversitelerin otobüs kaptanlığı, otobüs şoförlüğü, makine motor, iş makineleri, makine metep, makine teknisyenliği, makine yağları ve yağlama teknolojisi, talaşlı üretim, talaşsız şekillendirme, termik santral makineleri, tevsiye, motor otomotiv, oto elektrik, elektronik, otoelektrik ve elektroniği, otomotor teknolojileri, otobüs tamir ve bakımı, otomotiv, otomotiv endüstrisi, otomotiv metep, otomotiv satış sonrası hizmet, otomotiv tasarım ve imalat, işletme, işletmecilik, işletme yönetimi, genel işletme, ön lisans mezunu olması gerekiyor. Ağır vasıta ve iş makineleri, bakım onarım, şoförlük işleri yapılacak. Ağır vasıta operatör yardımcısı mesleğinde çalıştırılacak. Erkek adayların askerlikte işi bulunmayacak ve ilanın son başvuru tarihinde otuz beş yaşını doldurmamış olunması gerekiyor. Resmi ilanı açtığımda arkadaşlar bakıyorum. E, bütün pozisyonlar için hepsinde yaş sınırlarına bakıyorum aşağı doğru. Hepsinde arkadaşlar otuz beş yaş sınırı var.
Fakat K P S S diyordu başında. Şimdi size bu okuduğum, e, e, ilanı, açtığım ilanda K P S S ile ilgili bir şart göremedim. Bir de büro memuruna bakalım. Bunda K P S S ile ilgili bir şart var mı? Belki bazı pozisyonlarda vardır, bazılarında yoktur. Ya da ben göremiyorum arkadaşlar. Bakıyorum K P S S ile ilgili. Evet, buldum. Ön lisans ve lisans eğitim düzeyindeki ilanlara durumu talep şartlarına uyan ve ilanın yayımlandığı anda K P S S puan türünden en az altmış puan almış olan adayların başvuruları kabul ediliyor. Demek ki diğer pozisyonlar için de K P S S puanı var ama ilk baktığımız ilanı tekrar açıp bakalım. Evet, ilkinde de gözümden kaçmış. Orada da hepsinde aynı şey. Bütün pozisyonlar için altmış K P S S puan şartı belirtilmiş arkadaşlar. Siz İşkur arkadaşlar girdiğiniz zaman bütün pozisyonları tek tek görüp tek tek hepsine bakabilirsiniz. Zaten çok fazla değil, bir buçuk sayfa. Çok hemen beş dakikada hepsine gözden geçirebilirsiniz. Size uygun olana da hemen bak, e, başvurunuzu yapabilirsiniz. Ama tabii ki il şartı var. Çoğu yerde bölge geneli başvuru, bazı yerlerde il geneli. Bakın bölge geneli deyince il geneli olmuyor tabii ki, daha geniş kapsamlı oluyor. Kamu personel alım kamu bu haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Buradan da isterseniz bakabilirsiniz. Güncel haberlere devam ediyoruz. Rica ediyorum videoları beğenelim, paylaşalım. Takipte kalın, hoşça kalın. Bay bay.